Ben mağazada çalışıyorum tezgahtar olarak. Bu yurt dışına falan satışımız var bizim orada Laleli'de. Eşim ev hanımı, o çalışmıyor. Bu beşinci çocuk oldu. Elimden geldiği yaptım yani. O da gerçekten ben çok korktum yani bebeğe bir şey olur, hanıma bir şey olur diye bayağı çok korktum yani ama sağ, çok şükür bir şey olmadı. Doğum gerçekleşti. Bir sıkıntı olmadı çok şükür. Metrobüste yolcu zaten fulldu, dolmuştu zaten avcılardan gelirken. Ama sağ olsun bu şoför hepsini indirdi. Onlar da sağ olsunlar yani anlayış gösterdiler, hepsini indiler. Ondan sonra bir kenara çektik. Orada durduk, ambulansın bekleme gelmesini bekledik. Zaten ambulans gelmeden doğum da gerçekleşti yani. Metrobüsün içinde. Artık bir ilk oldu bilmiyorum. Ya ben bu evden çıktım, bende su kutu vardı. Dedim gideyim yani vakit kaybetmemek için. Çünkü hanımın doğumu yaklaşmıştı. Sancıları atmıştım bayağı.
Gittim birkaç taksiciye sordum. Hatta şeyi de aradım. Bu bizim orada tabela durağı var, taksi durağı var. Aradım onu. Dedi şimdi taksi yok. İki defa bir tekrar aradım, dedi daha taksi gelmemiş. Bir on on beş yirmi dakika. Sonra birkaç kişi taksi durdurdum. Onlara da söyledim. E onlar da sağ olsun gelmediler yani.